Merhabalar arkadaşlar. Isı sıcaklık genleşme ünitesinden M E B kitabının değerlendirme sorularını çözmeye devam ediyoruz. İlk sorumuz. İlk sıcaklıkları otuz santigrat derece ve on santigrat derece olan iki M ve M kütleli aynı cins sıvılar X Y kaplarına konulup yirmi santigrat derecedeki oda sıcaklığında yeterince bekletilerek denge sıcaklığına ulaşmaları sağlanıyor. Buna göre hangisi yanlıştır? Arkadaşlar otuz santigrat dereceden küçük, on santigrat dereceden büyük olmalı bizim denge sıcaklığımız. Eğer bunların ısı sığaları eşitse denge sıcaklığımız yirmi santigrat derece olur. Isı sığaları aynı cins dediği için ısı sığası M C demektir. C'leri aynı olduğu için kütleleri eşitse yirmidir. Bakıyorum kütleleri eşit mi? iki M. O zaman kütlesi büyük olduğu için bizim denge sıcaklığımız yirmi ile otuz arasında olur diye yorumluyorum. Son durumda sıcaklıklar eşitlenir arkadaşlar. Doğru. X kabındaki sıvının iç enerjisi Y kabındakinden büyüktür. Kütlesi fazla olduğu için, sıcaklığı da fazla olduğu için X kabındaki iç enerji daha büyüktür. Başlangıçta X kabının ısını, sıvının ısısı Y kabından büyüktür. Isı tek başına değerlendirilemez. O yüzden yanlıştır. Son durumda iki sıvının moleküllerinin titreşim hızları eşittir. Bu sıcaklıktır. Sıcaklıkları eşit olduğu için titreşim hızları eşittir. X kabındaki sıvının sıcaklığı azalırken ısı verir çünkü sıcaklığı büyük olan ısı verir, küçük olan ısı alır. Y kabındaki artmıştır. Doğru. Arkadaşlar ısı tek başına değerlendirilemez. Isı alınan ya da verilen olması lazım. O yüzden cevabımız Ceyhan olur. İkinci sorumuz, bir demir parçasının sıcaklığı farklı ortamlarda Celsius ve Kelvin ölçekli termometrelerde ölçüldüğünde aşağıdakilerden hangisi kesinlikle ölçülemez? Ne demiştik? sıfır Kelvin o da eşittir eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derece sıcaklık değerine ne diyorduk biz? Mutlak sıcaklık. Bu sıcaklık değerinin üzerine altına inilemez. Üzerine istediğimiz kadar çıkabiliriz ama altına inilemez. O yüzden eksi iki yüz yetmiş üç santigrat dereceden küçük ve sıfır Kelvin'den küçük değerleri biz ölçemeyiz arkadaşlar evrende. O yüzden cevabımız Balıkesir olur. Üçüncü sorumuz, buzdolabından çıkarılan vişne suyu oda sıcaklığında bulunan bir bardağa koyulduğunda bir, iki, üç hangileri ya da hangisi doğrudur? Arkadaşlar buzdolabı soğuktur. Oda sıcaklığı yaklaşık yirmi iki yirmi üç derecedir. Koyduğunuz zaman vişne suyunun ısısı artar. Çok bilinen yanlışlardandır arkadaşlar. Her zaman uyardım bu konu boyunca. Isı tek başına nitelen değerlendirilemez. Isı alınan ya da verilen ifadesi olması lazım önüne. O yüzden ısı diye bir şey tek başına değerlendirilemeyeceği için bir yanlış.
Heh, doğrusu bu. Ortamdan vişne suyuna ısı aktarılır. Evet arkadaşlar. Neden? Vişne suyu soğuk, sıcak bir ortama konulduğunda ısı alacak. O yüzden ısı aktarılır. Doğru. Vişne suyunun iç enerjisi artar. Sıcaklığı artacağı için iç enerjisi artar. Bu da doğru. iki üç yani Denizli olur. Dördüncü sorumuz şekildeki X ve Y termometreleri suyun donma noktasını sırasıyla eksi yirmi iki ve on, kaynama noktasını yetmiş sekiz ve elli olarak göstermektedir. Hangi sıcaklıkta bu iki termometre aynı değerini gösterir? Bu tip soruları ne yapıyorduk arkadaşlar? Oran, orantı. Burası X A olsun. Burası da A olsun. Çünkü ikisi de aynı değeri gösterecek. O zaman şu mesafenin buraya oranı bu mesafenin buraya oranına eşit olacak. O zaman yazıyorum A eksi dikkat eksi yirmi iki bölü yetmiş sekiz eksi eksi yirmi iki eşit olacak. Y A eksi eksi on bölü elli eksi yine eksi on. Yani arkadaşlarım A eksi A artı yirmi iki bölü yetmiş sekizden yirmi iki artı olur yine seksen yüz eşittir A artı on bölü elli, on ile topladım altmış. Bu sıfırla bu sıfır gitti. Burada beş ikiye böldüm. Burada üç. Çapraz çarpım yaparsam üç A artı üç kere yirmi iki altmış altı eşittir beş A artı elli. A'yı buraya attım, iki A kaldı. elliyi buraya attım, on altı. A eşittir sekiz. X ya da Y derece arkadaşlar. sekiz derecede X ve Y termometreleri aynı değeri gösteriyormuş. Beşinci sorumuz Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre dünyada en yüksek sıcaklık on üç Temmuz bin dokuz yüz on üçte elli altı nokta yedi santigrat derece. Greenland Range'de yani Kaliforniya'da ölçülmüş. En düşük sıcaklık yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz seksen üçte eksi seksen dokuz nokta iki santigrat derece ile Vostok'ta yani Antarktika'da ölçülmüştür. Bu değerleri ölçmek için aşağıdaki tablolarda erime ve kaynama noktaları verilen K L M sıvıları ile yapılan hangi termometre veya termometreler kullanılmalıdır? Neyi ölçmemiz lazım? Eksi seksen dokuz ve elli altıyı arkadaşlar. Bakıyorum erime sıcaklığı, donma sıcaklığı eksi yüz kırk dört olduğu için K sıvısı kullanılabilir. Kaynama noktası da yetmiş sekiz olduğu için elli altıyı ölçmek için K olacak arkadaşlar. L'nin eksi kırk, eksi kırklık erime sıcaklığı olan bir termometrede kullanılan sıvı eksi seksen dokuzu ölçeleme, ölçemez. O yüzden bu kullanılmaz. Eksi yüz altmış üçü erime noktası, o zaman eksi seksen dokuzu ölçebiliriz. Eksi elli yedi kaynama noktası ama biz artı elli yediyi bulmamız lazım. O yüzden bu da kullanılamaz. Yalnız K, yani cevabımız Adana. Isı kapasiteleri aynı olan X ve Y katılarına eşit ısı verildiğinde hal değiştirmeyip sadece sıcaklıklarının değiştiği gözlemleniyor. Buna göre X ve Y katıları için hangileri kesinlikle doğrudur? Kesin doğrudur arıyoruz arkadaşlar. Bilgine ısı kapasiteleri yani ısı sığaları aynı.
Isı sığası ne demekti? M C. Bunlara e, sadece hal değiştirmeyip eşit ısı veriyorum. O zaman Q eşittir M C delta T formülünü yazarsam M C'leri aynı. Eşit de ısı veriyorum. O zaman sıcaklık değişimleri aynıdır. Kütleleri farklıdır. Olabilir ama kesin bir şey yok çünkü C'lerini bilmiyorum. Sıcaklık değişimleri aynıdır. Delta T'ler evet az önce söyledim. Q ısı aynı. Isı sığası aynı. O zaman M C aynıdır. Depoladıkları ısı aynıdır. Arkadaşlar zaten eşit ısı veriliyor ama ısı depolayamaz ki bunlar. O yüzden yalnız iki yani Balıkesir diyoruz. Yedinci sorumuz. Aşağıdaki verilen maddelerin hangisi veya hangileri ısı alındığı an sıcaklık bir süre sabit kalabilir? Isı aldığı an sıcaklık sabit kalacak. Yani hal değişimi olacak diyor bize. Erime sıcaklığındaki katı ısı alırsa hal değiştirebilir. Doğru. Erime sıcaklığındaki sıvı katı karışımı arkadaşlar ısı aldığı zaman erime sıcaklığındaki sıvı ve katıdan önce katı erimeye başlar. Sıvı ise sıcaklığı artmadan bekler. Katı tamamen eridikten sonra sıcaklık artabilir. Bir an sıcaklık bir süre sabit kalabilir dediği için doğru. Donma sıcaklığının üstündeki sıvı sıvıya ısı alırsa, sıvı ısı alırsa ne olur? Sıcaklığı artar, olmaz. Kaynama sıcaklığındaki gaz ısı alırsa arkadaşlar sıcaklığı artar, ısı verirse hal değiştirir. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız bir iki yani Denizli diyoruz. Arkadaşlar yedinci soruya bir daha inceleyelim. Çünkü çok büyük bir hata yaptık. Yani sizin yapmamanız için biz hata yaptık. Aşağıdaki verilen maddelerin hangisi veya hangilerinde ısı alındığı an sıcaklık bir süre sabit kalabilir? Ben soruyu çözerken ısı aldığında sıcaklık sabit kalabilir diye düşündüm. O yüzden çok yanlış düşündüm. Yani benim yaptıklarım yanlıştı. Şimdi doğrusunu anlatıyorum. Siz de soruları eğer iyi okumazsanız az önce benim yaptığım gibi siz de bu tip hatalara düşebilirsiniz. Zaten ben siz bu hataları yapmayın diye bu hatayı yaptım. Isı alındığında maddeden erime sıcaklığındaki katıdan ısı alırsam arkadaşlar ben ne olur? Katı erimez. Isı aldığım için sıcaklığı daha da düşer. O yüzden bir olamaz. Erime sıcaklığındaki sıvı katı karışımından ısı alırsam ben sıvı hal değiştirir, katı olur. Bir süre sabit kalabilir mi? Kalabilir. O yüzden iki olacak. Donma sıcaklığının üstündeki sıvıdan ısı alırsam arkadaşlar sıvı önce donma sıcaklığına düşer. Donma sıcaklığına geldiğinde hal değiştirebilir ama bir an sabit kalamaz. O yüzden bu da olmaz. Kaynama sıcaklığındaki gazdan ısı alınırsa gaz hal değiştirip sıvı hale geçer. O yüzden bu da olur. Cevabımız iki dört olacak. Lütfen az önce yaptığım yanlışı siz yapmayın. Soruları çok dikkatli okuyun. Sekizinci sorumuz M kütleli saf sıvı için ısı sıcaklık grafiği şekildeki gibi çiziliyor. Buna göre bir iki üç bölgelerinde ısı sığası değişimi için ne söylenebilir?
Arkadaşlar ısı sığası dediğimiz zaman Q eşittir M C delta T'deki M C ifadesi bizim ısı sığamızdır. Yani arkadaşlar şöyle düşünebilir miyim? Q bölü pardon M C eşittir Q bölü delta T. Arkadaşlar bir bölgesinde bu grafiğin sıcaklık grafiğinin eğimi bize neyi verir? Isı sığasını verir. Eğim sabit olduğu için, aynı şekilde üç bölgesinde eğim sabit olduğu için ısı sığası sabit olacak. Zaten soru Balıkesir olarak çıktı. Bu bilgi sizde varsa soruyu çözersiniz. Peki iki bölgesinde ne olacak? Arkadaşlar bakın ısı sabit, sıcaklık artıyor. Isı sabit, sıcaklık artarsa ne olur? Delta T artıyor, ısı sabit, o yüzden M C azalır. O yüzden cevabımız Balıkesir, sabit azalır, sabit olur. Dokuzuncu sorumuz, eşit zaman aralıklarında eşit ısı veren kaynak yardımıyla ısıtılan saf bir maddeye ait ısı sıcaklık grafiği şekilde verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Olumsuz bir soru, dikkat edin. Başlangıçta madde katı haldedir. Bakıyorum bir defa hal değiştirmiş, bir defa da burada hal değiştirmiş. O yüzden madde katı haldedir. Doğru. Madde dört T anında gaz halindedir. Burada katı, şuraya geldiğinde arkadaşlar katı. Şu arada katı ve sıvı, şu arada tamamen sıvı, burada sıvı, şurada tamamen sıvı, şu arada sıvı ve gaz, şurada tamamen gaz. O yüzden gaz haldedir. Doğru arkadaşlar. C şıkkında ne demiş bize? Maddenin erime ısısı buharlaşma ısısına eşittir. Bakıyorum süre T iki T arkadaşlar. T sürede erimiş. T sürede buharlaşmış. Eşit ısı veren ısıtıcı dediği için süre aynı olduğu için ısı da aynıdır. D şıkkı T iki T zaman aralığında T iki T zaman aralığında maddenin moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi değişmemiştir. Evet, çünkü ortalama kinetik enerjisi sıcaklıktır. Sıcaklık sabit olduğu için bu da sabittir. dört T beş T zaman aralığında maddenin iç enerjisi değişmemiştir. dört T beş T'de sıcaklık arttığı için iç enerji artmıştır. Burada değişmemiştir demiş. O yüzden cevap Edirne. onuncu sorumuz, aynı koşullarda bulunan özdeş, özdeş ısıtıcılarla ısıtılan saf X, Y, Z katılarına ait sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangisi ya da hangileri kesinlikle kesin doğrudur diye sormuş bize. X ve ile Y aynı madde, Z ise bunlardan farklıdır. Bu bilgi dursun. Sonra ikiye bakıyorum. M Y büyüktür M X eşittir M Z. Arkadaşlar bunların ben özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığını biliyorum. Yani ne kadar ısı verdiğimi bilebilirim. Ee, aynı koşullardaymış. Ee, başka cinsleri aynı olup olmadığı başka hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Sadece ısılarını biliyorum. O yüzden ben bunların kütlelerini, her şey olabilir. Çünkü kütleyi yorumlamak için sıcaklık değişimlerini de grafikten bulabilirim ama diğerlerini bulamam. X'in ısı sığası en büyüktür.
Arkadaşlar burayı ısı gibi düşünürsem ısı sığası en büyüktür. Bunu yorumlayabilmem için Q eşittir M C delta T, yani Q bölü delta T'yi yorumlamam lazım. Q'su bu kadar. Sıcaklık değişimi çok. O yüzden en küçüktür. O yüzden bu da yanlış. bir kesin doğru gibi duruyor ama arkadaşlar bu ifadeye böyle bir şey diyemem. Bunu niye doğru demiş soru? Bence soru yanlış. Demiş ki X ve Y'nin e, erime noktaları katı diyor ya, erime noktaları aynı olduğu için aynı madde olabilir. Z farklıdır demesi lazım. Bir de burada kesinlikle su diye soruyor. Bence soruyu hatalı diyelim. Çünkü e, bunlara kesinlikle aynı madde diyemem arkadaşlar. X ve Y kesin aynı maddedir diyemem. Aynı madde olabilir derim. Kesinlikle diye sorduğu için bir de yanlış. Yani bence cevap hiçbiri olur. on birinci sorumuz eşit kütleli X ve Y maddelerine ait ısı sıcaklık grafiği verilmiştir. Maddenin öz ısılarının oranı. Arkadaşlar öz ısıyı yorumlamam için Q eşittir M C delta T formülünü şu kenara iliştirdim. X için yazacak olursam X'e beş Q ısı vermişim. Eşit kütleli dediği için M, C X ve beş Q ısı verdiğimde X'in sıcaklık değişimi sıfırdan beş T'ye çıkmış, yani beş T. Y için yazarsam arkadaşlarım şu bölgeye bakacağım. Q kadar ısı vermişim. M, C Y çarpı sıcaklık değişimim iki T'den üç T'ye, buna çok dikkat, üç T, iki T'den beş T'ye üç T olacak. O zaman M'ler gitti, Q'lar gitti, beşler gitti dersem C bir eşittir C X bölü üç C Y. Çünkü burada üç kaldı. üçü buraya atarsam C X bölü C Y üç olur. Yani cevabım Ceyhan diyorum. Saf bir sıvıya ait sıcaklık ısı grafiği yanda veriliyor, şekilde veriliyor. Bir sıvının bir gramını buharlaştırmak için elli kalori ısı gerekiyorsa bir gramın sıcaklığını bir santigrat derece değişmek için kaç kalori ısı gerekir? Arkadaşlar sıvıymış bu. bir gramını buharlaştırmak için Q eşittir M L'den bir gram için, o zaman buharlaştırmak için elli kalori ısı veriliyorsa bunun buharlaşma ısısı arkadaşlar L ellidir. Biz bu sıvıyı buharlaştırmak için ne kadar ısı vermişiz? iki yüzden dört yüze iki yüz kalori ısı vermişiz. O zaman iki yüz eşittir M çarpı L, L'yi de elli bulduk. M eşittir dört kalori bölü gramdır. Peki bize neyi soruyor? bir gramın sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek için kaç kalori ısı gerekir? Yani bize C, öz ısıyı soruyor. Öz ısının tanımı budur. bir gramın sıcaklığını bir santigrat değiştirmek için verilmesi gereken ısı, ısıya öz ısı denir. O zaman Q eşittir M C delta T'yi kullanacağım. Q'muz sıfırdan iki yüze iki yüz kalori ısı vermişim. M kütlemiz arkadaşlar burada dört bulduk. Pardon, buna kalori bölü gram demişim. Buna gram diyeceğim arkadaşlar. Kalori bölü gram bunun Birimidir. dört. C'miz onu soruyor. Sıcaklığı sıfırdan yirmi beşe çıkmış. dört kere yirmi beş yüz. yüz C eşittir iki yüz. C eşittir iki. Kalori bölü gram santigrat derece olur öz ısımız, yani Denizli diyoruz. on üçüncü sorumuz ısıca yalıtılmış bir ortamda yirmi ve otuz santigrat derece sıcaklığa sahip iki sıvı karıştırılırsa denge sıcaklığı hangisi gibi olamaz? Arkadaşlar otuz santigrat dereceden küçük, yirmi santigrat dereceden de büyük olur. yirmi ve otuz olamaz. O yüzden cevaplarda otuzdan büyük E şıkkı var, otuz iki, o yüzden olamaz diyoruz. on dördüncü sorumuz ısı alışverişi yapan iki madde ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi veya hangileri doğrudur? Isı alışverişi yapan iki madde. Sıcaklığı yüksek olan madde sıcaklığı düşük olana ısı verir. Doğru. Q alınan eşittir Q verilendir hatta. Her iki maddenin iç enerjileri eşitlendiğinde ısı alışverişi durur. Evet arkadaşlar, iç enerji kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamıydı. Eğer iç enerjiler yani sıcaklıkla alakalıydı. Sıcaklıklar eşitlendiğinde durur. Denge sıcaklığına ulaştığında ısı alışverişi gerçekleşmez. Evet, sıcaklığı eşit olan iki maddede de olmaz. O yüzden hepsi doğru. Cevabım Edirne diyorum. on beşinci sorumuz sıfır santigrat derecedeki yirmi gram buz ile sıfır santigrat derecede kırk gram su ısıca yalıtılmış ortamda karıştırılıyor. Karışımla ilgili hangisi doğrudur arkadaşlar? Karıştırılan maddede ısı alışverişte biz niye bakacaktık? Sıcaklığa. İkisinin de sıcaklığı sıfıra sıfırsa ısı alışverişi olmaz. Sıcaklıkları farklı olsaydı ısı alışverişi olurdu. Bunlar katıymış, sıvıymış, gazmış hiç önemli değil. Maddelerin sıcaklıkları eşitse ısı alışverişi olmaz. O yüzden aralarında ısı alışverişi olmaz. Doğru cevap Ceyhan diyoruz. on altıncı sorumuz sıcaklıkları farklı olan K ve L maddeleri ısıca yalıtılmış ortamda ısı alışverişi yapmaktadır. Maddeler ısıl dengeye ulaştığında hangileri ya da hangisi kesinlikle eşittir? Isıl dengeye ulaştığında sıcaklıkları farklı ısı alışverişi olmuş arkadaşlar. Hacimleri, hacimce genleşmeleri bilemem. Olabilir de olmayabilir. Sıcaklık değişimleri, bunu da bilemem. Sıcaklıkları eşittir ama sıcaklık değişimleri arkadaşlar hiçbir yorum yapamam. Sıcaklıkları farklı olduğu için ısı alışverişi olur ve her zaman Q alınan, yani alınan ısı Q verilene eşit olur. Verilen ısıya kesinlikle eşit olan ısı değişimleridir. Yani cevap Ceyhan diyoruz. on yedinci sorumuz ısıca yalıtılmış bir ortamda bulunan otuz beş santigrat derecedeki suyun içine bir miktar buz parçası atılıyor. Sistem ısıl dengeye ulaştığında son sıcaklık beş santigrat derece olduğuna göre hangileri veya hangisi veya hangileri kesinlikle doğrudur? Birinci öncül buzun ilk sıcaklığı eksi on santigrat derecedir. Arkadaşlar bu bir dursun. Burada bayağı işlem yapmam gerekiyor. iki ve üçe bakayım ben. Isıl dengeye ulaşıldığında buzun tamamı erimiştir. Denge sıcaklığı beş derece olduğu için beş derecede buz olmaz. Arkadaşlar buz sıfırda ve ekside olabilir. beş derecede buz olmayacağı için buzun tamamı erimiştir. iki kesin doğrudur.
Başlangıçta buzun kütlesi suyun kütlesinden azdır. Bunu ve biri yapmam için e, matematiksel işlem yapmam lazım arkadaşlar. Hemen ısı sıcaklık grafiğini çizdim. Elimde otuz beş santigrat derecede su var. Su kaça iniyor? beş santigrat dereceye. İnmesi için ne kadar ısı verir? Arkadaşlar M C delta T kadar ısı verir. C'si birdir. M'i M. Sıcaklık değişimi de otuz M ısı verir. Buzun sıcaklığını bilmiyorum arkadaşlar. Ama buzun tamamı erimiş. Eğer eksi onda olsaydı kütlesini bilmiyorum. O yüzden bunu önce buraya gelir, sonra buraya gelir, sonra buraya gelirdi. E, kütlesini bilmediğim için bunlar hakkında hiç yorum yapamam. Tek yapabileceğim yorum yalnız ikidir. O yüzden cevabım yalnız iki yani Balıkesir olur. on sekizinci sorumuz. Kavram haritasında boşlukları doldurmak için aşağıdaki verilen kelimeler kullanıldığında hangisi boşta kalır? Termodinamik arkadaşlar ısının dinamiği demektir. Aralarındaki ilişkiyi inceler. Mekanik enerji ile ısı enerjisi arasındaki ilişkiyi inceler. O yüzden E şıkkı gitti. Isı enerjisinin birimi kaloridir veya arkadaşlar jüldür. O yüzden Balıkesir gitti. Isı enerjisinin yayılma yolları iletimdir, konveksiyondur ve radyasyon ya da ışımadır. O yüzden öz ısı dışarıda kalır. Cevabımız Adana olur. on dokuzuncu sorumuz. Isıca yalıtılmış bir ortamda bir miktar su ile bir miktar buz karışımı hazırlanmıştır. Kaptaki suyun kütlesinin zamana bağlı değişim grafiği, su kütlesi zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? Nasıl yapıyorduk arkadaşlar bu tip soruları? Başlangıçtaki buzun sıcaklığı sıfır. Bakın önce grafiği yorumlayalım. Su ile buz karışımına atıldığında suyun kütlesi sabit, daha sonra su kütlesi azalıyor. Neden su kütlesi sabittir arkadaşlar? Önce bir bölgesinde su sıfırın sıfırın üstündedir. Buz da sıfırın altındadır. Peki iki bölgesinde ne olur? Su kütlesi azalır. Neden su kütlesi azalır? Su donar. Su nerede donar? Su sıfır santigrat derece donar. O yüzden suyun sıcaklığı sıfırdır. Suyu kim dondurur? Buz. Buzun sıcaklığı sıfırın altındadır. Kapta su ve buz, suyun tamamı bitmediği için, su ve buz olduğu için suyun da buzun da sıcaklığı sıfır santigrat derecedir diyoruz. Başlangıçta buzun sıcaklığı sıfırdan küçüktür. Evet, sıfırın altındadır. Bir doğru. Başlangıçtaki suyun sıcaklığı sıfırdır. Sıfır olsaydı hemen donardı. Hemen donmadığı için yalan. İki zaman aralığında suyun bir kısmı donmuştur. Evet.
Bir zaman aralığında suyun sıcaklığı azalmaktadır. Arkadaşlar evet, sıfırın üstünde olduğu için sıcaklığı azalarak buraya gelmektedir. Doğru. bir, üç, dört yani Denizli diyoruz. yirminci sorumuz sözel bir soru. Mukavva, bakır ve strafordan hangileri ya da hangisi ısı yalıtımı olarak kullanılabilir? Bakır kullanılamaz ama mukavva ve strafor kullanılabilir. O yüzden cevabımız bir, üç Denizli. yirmi birinci sorumuz aynı maddeden yapılmış X, Y, Z iletken çubuklarının kalınlıkları ve boyları şekildeki gibidir. Buna göre maddelerin ısı iletim hızları arasındaki ilişki nasıldır? Arkadaşlar maddenin aynı maddeden yapıldığı için boyu ne kadar uzunsa o kadar e, geç iletir. Yani buradan buraya iletimi. O yüzden ısı iletim hızı en düşük olan Y'dedir. Daha sonra X ve Z'yi kıyaslarsam boyları aynı. Kesit alanı büyük olan da ısı iletim daha hızlıdır. O yüzden Z, X, Y derim. Hangi şıkta var? E şıkkında var. O yüzden cevabımız Edirne olur. Tekrar edeyim. Boyu uzunsa ısı iletim hızı düşük. Kesiti büyükse ısı iletim hızı büyük diyorum. yirmi ikinci sorumuz ısı iletim katsayıları arasında A büyük B büyük C ilişkisi olan aynı boyutlardaki malzemelerden şekildeki tabakalar oluşturulmuştur. Isı yalıtımı kullanmak istenirse tabakaların tercih edilme sırası hangisi olur? Arkadaşlar ısı iletim hızı ne kadar düşükse bizim karşı kıyıya ısıyı ulaştırmamız o kadar iyi olur. Biz yalıtımda ısının bir yerden başka bir yere geçmesini istemiyorsak ısı iletim hızı en düşük iki maddeyi seçeriz. Yani B ve C maddelerinin ısı iletim hızları en düşük olduğu için ilk kullanılmak istenen ikidir. Sonra e, A ve C'dir arkadaşlar. A'yı aynı alırsam A ve C'dir. Sonra A ve B'dir. Yani en son kullanmak isteyen A ve B'dir. O yüzden iki, üç, bir yani Edirne olur sorumuzun cevabı. yirmi üçüncü sorumuz yaz günü güneş ışığı altında kalan masanın ahşap kısımlarına rahatça dokunabilen kişi metal kısımlarına rahatça dokunamaz. Bunun sebebi hangi yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri? Metalin sıcaklığı ile ahşabın sıcaklığından fazladır. Bu yalan arkadaşlar. Buna çok sazanlayan oluyor. Buna dikkat edin. Aynı ortamda olduğu için masa sıcaklık ahşabında metalinde aynıdır. O yüzden iki olanları attım. Metalin ısı iletkenliği ahşabınkinden yüksektir ki ben hemen buna dokunduğumda arkadaşlar eğer ben buna dokunamam. E, metal hemen bana geçirir. O yüzden üç doğrudur. Peki bir. Öz ısısı yüksek olan maddeler geç ısınır, geç soğur. Öz ısısı küçük olan maddeler çabuk ısınır, çabuk soğur.
Yani arkadaşlar metalin öz ısısının küçük olması lazım ki hemen ısınsın ve hemen bize ısıyı aktarabilsin. O yüzden arkadaşlar e, metalin öz ısısı yüksektir değil düşüktür olacaktı. O yüzden cevabımız Ceyhan, yalnız üç diyoruz. yirmi dördüncü sorumuz aynı maddeden yapılmış ve boyları eşit olan L X, L Y, X ve Y metallerinin sıcaklıkları arasında X'in sıcaklığı küçük, Y'ninki büyük ilişkisi varmış. Isı alışverişi sadece metaller arasında olduğunda metaller üst üste koyulursa son boyları ve son sıcaklıkları ne olur demiş bize. Arkadaşlar iki metali üst üste koyarsanız X ve Y, X'in sıcak, bu X soğuk, Y sıcak. Sıcak olan ısı verir, bu ısı alır. Isı alırsa boyu büyür, ısı verirse boyu küçülür. O yüzden X'in boyu Y'den büyük olacaktır deriz. Ee, X'in boyu eşit gitti, küçük gitti, küçük gitti, büyük olacak. Denge sıcaklığı da arkadaşlar üst üste koyduğunda bir süre sonra bunlar denge sıcaklığına gelecek. Denge sıcaklığına geldiğinde sıcaklıkları eşit olur. O yüzden cevap Edirne diyoruz. yirmi beşinci sorumuz ve testimizin son sorusu. İki duvar arasında uzaklık bir çelik metre ile kırk santigrat derecede ölçüldüğünde x bir, sıfır santigrat derece ölçüldüğünde x iki, eksi on santigrat derece ölçüldüğünde x üç oluyor. Buna göre x bir, x iki, x üç arası uzaklık. Arkadaşlar iki duvar, iki duvar arası uzaklık sabittir. Şimdi metrelere bakalım arkadaşlar. kırk santigrat derecede, sıfır santigrat derecede ve eksi on santigrat derecede bir metre. Arkadaşlar kırk santigrat derecede bir metre bu kadarsa sıfır santigrat derecede bu kadardır. Eksi on santigrat derecede bu kadardır. Yani sıcaklık düştükçe çelik metrenin uzunluğu da ne olacak? Düşecek. Hepsi bir metredir. E peki ölçersem şununla mı ölçtüğümde daha büyük olur? Bununla mı ölçtüğümde daha büyük olur? En küçük hepsi bir metre bunların. bir, iki, üç, dört, beş, altı olursa bu dört olur. Bu üç olur. O yüzden arkadaşlar x üç en büyüktür. x bir en küçüktür. üç, iki, bir yani Ceyhan diyoruz. Çok harika test sorularla oluşan bir testi bitirdik. Sizlere çalışmalarınızda kolaylıklar, gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum.